Nedir bu? Çok sinir bozucu.
Gibiyim şu an, kameradan ben de görebiliyorum. İnanılmaz, bu ne ya? <laughs>
Wow, epilepsi.
Abi yok, delireceğim. <laughs> Herkese merhaba, ben Orkun.
Kafam gitti lan.
Yine çılgın manyak bir videoyla karşınızdayız.
Korkunç abi, mümkün değil.
Arkamda inanılmaz bir şey var. Daha önce bizim yirmi dört saat vinçte kalma videosundaki kutunun içerisini full aynayla kapladık. Bunu da Rus bir kanaldan gördük ama o kendi videosunda alüminyum folyo gibi bir şey kaplıyordu.
Şimdiden benim gözler gitti.
Gerçek ayna değildi. Biz üşenmedik, prodüksiyona da acımadık. Aylarca uğraştık. Bunun içine sağ olsun bizim prodüksiyon güzel emekleriyle full ayna yaptı. İçerisi inanılmaz sürreal bir ortam. Bu bir psikolojik deney aslında.
Gözümü açamam kesinlikle, evet.
Zamanında yapılıyormuş ve insanlar yirmi dört saat gibi uzun süreler kaldığı zaman deliriyorlarmış. Ben bunun içerisinde yirmi dört saat kalmayı deneyeceğim ve delirmemeye çalışacağım.
Gözüm kapalı dururum belki.
Bakalım başımıza neler gelecek. Gelin şimdi içeri neler koyacağız, neyimiz var, neler yaptık hepsini göstereyim. Geçen kafesimizin aynısı, bazı belli modifikasyonlar yaptık. Buna bazı farklı yerlerine kaynak yaptık. Altında böyle bir kanal açtık çünkü içerisine klima koymamız gerekiyor. Mobil bir tane portatif klimamız var. Bunu içerisine koyup bunun hortumunu alttan dışarı çıkartacağız ki içeride ben sıcaktan yanmayayım.
Oğlum içinde disko topu da mı koyacaklar?
Burada yine eşyalarımız var, işte <laughs> dis disko topumuz var. İçeride inanılmaz ışık şovları da yapacağım. Bir tane matımız var. Uyursam, uyuyabilirsem daha doğrusu
Ay gerçekten bu arada Görkem dediğine göre zaten delirmeme ramak kalmış. Bir de bunun içine girsem tam yani.
onun içinde uyuyacağım. Şimdi bak olayı gösteriyorum. Bak, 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 bak.
Mümkün değil.
Felaket. Gerçek cam.
Bir de ayna ne algısıyla oynuyordu onu hatırlamıyorum.
Hepsi gerçek cam. Buna o kadar uğraştık ki gerçekten. Yani buraya cam kapladık, bu camları kestirdik, camları büyük almışız, olmadı bilmem ne. Aşağı, yukarı, altı yüzeyde camımız var şu anda.
Sinir krizleri geçiririm.
Aşağıda, yukarıda, sağda, solda,
İçeri girerim, içeri çiş mi yaparım? <laughs> Sinirlendim. Mümkün değil abi, yok.
önde, arkada olmak üzere ve her şey inanılmaz yansıyor ve bir baktığın zaman sonsuzluğa bakıyorsun ve böyle baka kalıyorsun. E hatta şöyle bir olay varmış. Aynaya yeterince bakarsan, yarım saatin üzerinde aynaya hiç odağını bozmadan bakarsan halüsinasyon görebiliyormuşsun. Ben burada kesin deliririm. Yapacak hiçbir şeyim de
Aynaya bakarak gece yarısı üç kere Bloody Mary dersen de Bloody Mary geliyormuş. Öyle bir şey var. <laughs> Çocukluğumdan beri, çocukluğumdan beri korkulu rüyam. Yemin ediyorum korkulu rüyam. Bak şimdi mesela her aynaya baktığımda içimden böyle Bloody Mary yapacağım. Tövbe Allah'ım Allah'ım tövbe ben demedim öyle bir şey.
Ya Dilhon hoş geldin onuncu ayından. Elif Nazlı Ezler hoş geldin. Ee, Sik, e, Sealim Peak hoş geldin. Nagini Mon sefalar getirdin. Alperen Vural hoş geldin. Hava ve elli sekiz efendim yirmi birinci ayında ama hala daha abiye ile beraber bir doğum günü videosu çekemedi. Yazıklar olsun demeyi unutmuyoruz. Nobody sıfır altı hoş geldin. Nazlı hoş geldin. Sinem Öcal hoş geldin. Sefalar getirdin.
Yok, çok az şeyim var gerçekten yapabilecek bunun içerisinde. Kameralarımızı da yerleştirdik. Şimdi son hazırlıklarımızı yapacağız. Eşyaları içeri atacağız. Ben ayakkabılarımı çıkarıp içeri gireceğim. Sonra artık ne zaman çıkarsam. Bence yirmi dört saat hayatta dayanamam.
Duramam bile.
Kesin deliririm ben burada. Abi on beş on altı görürüm herhalde. Gel şunları atalım içeri. Sonra da ben gireyim. Siz de klimayı koyun. Top her yerden yansıyor. Her yerde top şu an, bakar mısın?
Ben algımı da kaybederim bu arada ya.
Ben giriyorum, siz klimayı bana yollarsınız. Ya da dur ben bunu alayım içeri. Hortumunu kapatın. Hadi hadi hadi. Şu andan ben erimeye başladım bu arada.
Oğlum bu hangi klima bu?
Delirmekten korkmam, sıcaktan korkarım.
Bundan alsam mı ben odama?
Gerçekten sıcak hayatımda en sevmediğim şey. Bir de ben şıp şıp terliyorum.
Benim de nefret ediyorum.
Ben eskiden hiç terlemezdim yani. Niye böyle oldu? Bu ara çok sıcak herhalde gerçekten. Ah. Kayıt. Evet. Felaket bir yer. Gerçekten şu an hani iç mimarlar böyle küçük yerleri büyük göstermek için ayna kullanırlar ya.
Bittim.
Burası o yüzden çok büyükmüş gibi görünüyor ama aslında dünyanın en küçük yeri şu anda, çok saçma o yüzden. Oda turu yapıyorum. <laughs> Matrix'te gibiyim. Şu an kameradan ben de görebiliyorum. İnanılmaz, bu ne ya?
Bayıldım. Sürprizimi gördün mü? <laughs> Bakın. Sihir şovu. Şimdi geri geliyorum. Yes. Gözüm çok kötü oldu lan.
Burada yani bir yere çarpmamak çok zor. Baksana ayna, ayna. Hop yukarıdan ayna. Bakar mısınız abi şurası yani felaket şu an.
İzlemesi çok zor bir video bu arada.
Ayna, ayna. Aşağısı en en fena aşağısı bu arada. Aşağısı böyle Netflix'te Platform diye bir film vardı.
Yapma yapma.
Birebir aynısı gibi. Sanki aşağıda böyle başka katlarda başka insanlar var. Bilmiyorum kameradan ne kadar belli oluyor ama felaket yani burada gerçekten delirmemek bence çok zor. Şimdi
Pelin abla bayılırsan sana nasıl yardım ederim? Yani yardım edemezsiniz. Bayılırım.
Şimdi içeride klimamız var bir tane. Bu biraz yer kaplıyor ama gerçekten, yoksa burası hamam gibi yani biz iki dakika şu an klimayı koymaya çalışırken eridik hepimiz, böyle şapur şupur terledik. Şimdi ilk yapacağım şey biraz daha görüntünün düzelmesi amacıyla camların hepsini bir cam sil ve gazeteyle sileceğim. Sonrasında macera başlasın.
Sadece Orkun'a orta odaklan, ortadaki Orkun'a odaklanmaya çalışıyorum. Oo bir şey söyleyeyim mi? Efsane bu arada o cam sil, o silikonlu. Tek bir leke bile bırakmıyor. Neyle silerseniz silin. Ben de onu kullanıyorum. Çok iyi o silikonlu. Tavsiyem olsun. <laughs> Burak Daylan hoş geldin. Hey Bremen hoş geldin. N F M Oğuzhan sefalar gidin. Çok teşekkür ediyorum.
Kamera nerede? <laughs> Ben neredeyim? Kamera. Ha. Dizimle bastığım her yerde iz çıkıyor. Bunu nasıl yapacağız acaba? Dizimle basmamam lazım.
Abi altını
Neremle basayım? Basacak yerim yok ki, şöyle yapacağız. Allah'ım yine sıcak burası yalnız. Burada insanın kafası güzel olmaya başlıyor ve I Q çok düşüyor. Karabiberim vur kadehleri hadi
yani I Q çok düşüyor deyip bir Serdar Ortaç şarkısı söylemesi bilemiyorum Altan. Su lekesini çıkarmıyor. Zeyka ben hep onu kullanırım ve çıkarıyor. Ki benim ee, şey ne denir ona, özellikle banyodaki e, aynam çok fazla su lekesi oluyor. Onu bile geçiriyor. Gayet ben memnunum. Cam silin zaten galiba da.
içelim.
Silikonlu.
Evet, şimdi bu odada en çok denemek istediğim şeylerden bir tanesi şu lazer ve feneri var bunun.
Şu an iyi. Böyle kalsan Orkun biraz sabit falan.
Şimdi ışıkları birazcık kısıp bu lazeri tutacağım. Sonrasında disko topunu tavana asıp disko topuna tutacağım. Allah felaket olacak bence ama hadi bakalım. Ee, nasıl yapalım? Bir tanesini kapatsam, şunu da kapatsak ne olacak? <laughs> Bu ne? <laughs> Oha, Matrix gibi.
Oğlum bir de dönüyor ya.
Son, sonsuz ışık. Bilmiyorum kamerada şu an ne kadar görünüyor ama felaket yansıyor.
Kusacağım lan.
Dur şimdi şunu tavana asayım. Tavana nasıl asacağım lan bunu? <laughs> Felaket tarıyor her yeri. Ah, gözüme de geliyor. Şimdi daha da başka bir ışık şovu deneyeceğim.
Dönderme. Dönderme.
Dünyanın en saçma pavyonuna hazır mısınız?
Dönme.
Ya bu ne? <laughs> Gazi Osman Paşa'nın en ünlü kafelerinden Gop. Vallahi Gop'a çevirdik burayı. <laughs> Gözüm kanıyor, gözüm kan...
Şanzelize vardı değil mi Gop'ta?
Allah! Allah bir başım döndü. Buraya bu ışık çok, buraya bu ışık çok.
Geceleri benim ev.
Bir şey diyeceğim.
Aklım hep böyle bu arada cidden.
Daha bence iki saat olmamıştır ama. Oh felaket. Yani sıcak gerçekten şu an delirmekten daha büyük derdim.
Enes bu benim kameramdan değil değil mi? Bu da güzelmiş sanki.
Nereye baksam ya bakar mısınız mesela şuraya? Her yer sonsuzluk ya. Böyle baktıkça bakıyorsun ve sonunu ucunu bucağını göremiyorsun gerçekten.
Aa değil değil yok bu GoPro.
Oh.
Bu GoPro.
Şimdi şey deneyeceğim. Aynaya çok uzun süre aynada kendine bakarsan halüsinasyon gör görebiliyormuşsun.
Kitty Paws hoş geldin. Tinastere hoş geldin.
Zaten vaktim çok. Saatlerce bakabilirim kendime. Onu deneyeceğim şimdi. Bu çok psycho bir şey ya. Aynada kendine bakmak ve çok uzun süre bakmak kadar saçma bir şey olamaz herhalde. Çok böyle egomanyak bir şey ya. Ben de aynaya bakmayı kendimi de çok sevmem.
Ben mesela yani bir de şöyle bir şey var. Aynaya baktıkça ettikçe insan kendisine sürekli olarak kusur buluyor. Öyle bir problemi de var.
Aynaya bakmayı hiç sevmem. Bütün böyle yüzümdeki, kendimdeki kusurlar böyle aklıma geliyor böyle bakınca. Aa, delirmeme şu kadar kaldı gerçekten. Daha kaç saat oldu? Milyonlarca ben. Şu an tek başıma bir meclis oluşturuyorum.
Abi ne olur dönmesin tepedeki Allah aşkına.
Senkronize dans gösterileri olur böyle. Herkes tek sıra arka arkaya geçer, sırayla kollarını kaldırmaya başlar.
Ya.
Şu an tam öyle yani. Ben kolumu kaldırıyorum ve benle aynı hareketi yapan elli milyon tane benden daha var yani. Bir şey mi hareket etti? Bir de düşünsenize bak, şu aynadaki yansımalardan bir tanesi benden bağımsız hareket etse hayatım değişir yani hani.
Black Swan.
Buradan cam mam, ayna mayna dinlemem, her şeyi delip geçer çıkarım ya. Her zamanki gibi yemek time hazır. Kamp yemeklerinden ne varsa gömeceğim artık. Ben hala bunlar nasıl bozulmuyor anlamıyorum bu arada. Buzdolabına da
Ya teknolojinin en harika şeyi bu bu arada ya. Kesinlikle bu. Bu gıdalar, bu paketli gıdalar <laughs> teknolojinin en müthiş şeyi bu da.
koymuyorsun. Vakumlu diye herhalde. Aynalı odada en iyi ne gider? Tabii ki çekirdek. Oy! Tavana bakacağım biraz. Tavan çok psycho ya. Tavan ve zemin en psycho olanı baksana.
Oğlum her yer zaten öyle.
Zibil milyon tane ben varım. Olacak iş mi yani bu?
Değil mi? Her yer öyle bu arada. E bilgisayar alsa dizimizi izlese.
Of.
Ben olsam dizi izlerim oturup.
Darlanmaya başladım. Bir de böyle bir tansiyonum düştü gibi, böyle bir
Ki yüksek ihtimalle dizi izlerken de uyurum zaten. E bir gitti kalırım yirmi dört saat öyle.
gereksiz böyle bir his var, böyle bir, bir garip. Allah'ım oh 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 başlar dönmeceler. Çıksak mı? İçeriye de mandal koymamışlar. İstesem içeriden çıkamıyorum. Bağırıp çağırmam lazım çıkmak için. Daracık daracık sokak.
altı sekiz elli jumpscare mi var? Nasıl ya?
Böyle şey gibi yürüyorum ve yürüyebilecekmiş, daha ileriye gidebilecekmiş gibi hissediyorum ama kendimi aynaya çarptığımda anlıyorum yürüyemediğimi.
Alçak Orkun Işıtmak. Oğlum dediniz gene korkacağım kesin ya.
Böyle hani çok geniş bir yerdeyim ama aslında çok dar. Beynim algılamakta zorlanıyor şu an.
Geliyor.
Hani çıksak mı, çıksak mı, çıksak mı da çıksak mı?
Geliyor.
Camken bu en azından dışarıyı görebiliyordum. Böyle bir rahat hissediyordum. Bir manzara, bir yükseklik, bir uçurum, başka korktuğum şeyler vardı. Şimdi tek gördüğüm şey kendimim. Milyarlarca ben varım ve gerçekten çok küçük bir alandayım ve gerçekten evet, insanın klostrofobisini burada depreştiriyor. Biraz uyumayı mı denesem? Vallahi fena olmaz bence.
<laughs> Altıma sıçardım, iyi ki söyledi.
Şimdi hani bu kadar aynanın içindeyken bir Bloody Mary yapmamak olmaz. Efsanesini bilmeyenler için çok kısa özetliyorum. Aynanın karşısına geçip üç kere Bloody Mary de, de dersen lanetleniyormuşsun ve başına bir şeyler geliyormuş fasafiso.
Evet.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary.
E, korkmam mı lazımdı? Bence aynalar daha korkunç. Bir Bloody Mary yaratığı neyse o çıksa yaparım yani.
Ah çok korktum.
Hani.
<laughs>
Ya da kafasını vururum cama artık, ne yapayım? Aa, sonsuz dönüş.
Allah razı olsun Mehmet'im.
<laughs>
Yapma, yapma Orkun ne olur.
Loop'a girdi. Beynim yanmaya başladı artık.
Dönme.
I Q'm çok düştü.
Sen döndükçe biz de dönüyoruz.
Vallahi ben çok inanmıyorum uyuyabileceğime ama geç oldu artık.
You call me Master, hoş geldin.
Biraz uyumayı deneyeceğim. Burada vakit geçirmek mümkün değil. Buradaki bence en büyük sıkıntı hiçbir şey olmaması. Gerçekten bakabileceğin hiçbir şey yok. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Bari bir ışık kısayım, bir birini mum ışığı yapayım, bir şekil zıvır olsun. Çok daha absürt bir yer haline geldi şu an. Ben burada zaten sıcaktan da uyuyamayacağım yani. Yatayım eyvallah ama normalde çok kolay uyum sağlarım biliyorsunuz, bu kalemun gibiyim ama yani burası böyle bir insan üstüne geliyor yani nasıl nasıl bir bir şey anlatamıyorum, hissini de anlatamıyorum.
Dizi aç, dizi dizi.
Böyle bir saatlerce aynaya bakmak, bakamıyorum şu an kendi yüzüme bakamıyorum.
Orkun dizi aç. Tamam dizi aç.
Kendi gözümden kendi gözümü kaçırıyorum böyle.
Ama maksat zaten şey değil mi yani normalde? Normal zaten aynaya bakarak sürekli o durumda kalmak.
Böyle. Evet, kendi gözüme bakınca aynadan daha kötü oluyorum. Benim de kalp var ya, çarpıntım başladı şaka gibi.
Lola hoş geldin.
Mümkün değil burada benim daha fazla dayanabilmem. Öyle de bir sıkıntımız var. Yok cidden kötü oldum ya.
Şu her döndürdüğünde ben bitiyorum bu arada.
Abi yok, delireceğim. <laughs> Uyumak denemez ama bir dalar gibi oldum ve böyle yine aynalar gördüm ve anında geri gözüm aç.
Of.
Ne oluyor ya? What's going on? Ah. Yok hocam, benden hayır gelmez.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben
Burada uyuduğunu unutup da uyanmak çok korkunç olur ha bu arada. Flüt çalan kız hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
uyuyamam. Vallahi kusura bakmayın. Arkadaşlar ben pes, ben vefat, ben iptal. Yani gerçekten hayatımda ilk bıraktığım challenge olabilir ve biz bunun için Allah belamı versin altı aydır ofiste böyle iki metre üç metre aynalarımız var.
Zor ama ya mümkün değil zaten. <laughs> Lola tekrar hoş geldin.
Hatta ofis turu videosunda söylemiştim, göstermiştim aynaları. Biz onları aylardır nasıl keseriz bu camları, bu camlardan nasıl oda yaparız diye düşünüyorduk. Sonunda yaptık ama ben hakkını veremedim. Ben bunun için de yirmi dört saat kalabileceğime inanıyordum.
Kalma abi zaten, niye kalasın ya?
Ama bak şu an yine kameraya baktığımda da kendimi görüyorum ya kameranın yanındaki ekrandan. Şu an kameraya da bakamıyorum. Artık kendimi görmek istemiyorum çünkü. Oh yok. Duramayacağım, gerçekten <laughs> duramayacağım. Çok çok değişik bir şey bu ya.
Durma zaten. Ben de girmem bile hataydı Orkun.
Gerçekten ben çıkıyorum. Ne olur kusura bakmayın.
Çek.
Daha güzel videolarla her zaman karşınızda olacağız.
Oğlum bir de kusura bakma ben izlemeye dayanamıyorum ya. Yemin ediyorum izlemeye tahammül edemedim yani. Hayatımda herhalde ilk kez bir video izlerken sürekli chat'e baktım yani. <laughs> Benim izlerken kusasım geldi. Nasıl Sayori bot ya? Nasıl çok rahat durabilir? Bak midem bulandı. İnanılmaz. Mesela bir, bir şey vardı. Neydi o? Bir şey game game sick mi diyorlar? Bir şey diyorlar. Mesela bende ondan da var. Bazı oyunları, bazı first person oyunları oynayamıyorum ben. Başım dönüyor ve midem bulanıyor. Çok fena derecede. Cemre öbür haftaya yapmayı planlıyoruz ama bakalım. Bakalım inşallah. Ha S O T gibi evet, mesela ben Sea of Thieves'i ilk oynadığımda ha motion sickness. Evet, motion sickness diyorlar galiba. Bazı oyunlarda ciddi ciddi çok kötü başım dönüyor. Ee, ve sürekli olarak böyle şey, nasıl derim, sanki gerçek hayatta böyle başım dönüyormuş gibi oluyor. Anlatabildim mi? Karıştı biraz ama. Ha mesela Sayonara Wild Heart'ta olmuştu, hatırlıyor musunuz? Geçen gün şeyde de oldu aynısı. V R. V R'da da oldu aynısı. <clears throat> Bazılarına dayanamıyorum. Perino bende de var. Senin oynadığın first person oyunları izleyemiyorum bazen. Şeyde falan olmuyor mesela. İşte bu rekabetçi oyunlarda olmuyor. Çünkü biliyorsunuz onlar da genelde hep e, first person. Onlar da olmuyor. Ama e, böyle bazı seslerle meslerle falan birleşince korkunç oluyorum ya. Ben o yüzden bazı oyun yayınları izliyorum. Doğrudur vallahi Mimi. Hoş geldin bu arada. <clears throat> Yarın mı çıkacak bize kaldı bugün? Oğlum bugün cuma. Pazar günü yayınlanmıyor mu? Yolda tutuyor. Beni e, şöyle, eğer ki mesela otobüslerde ben eğer cam kenarı değil de koridorda gidersem yol tutuyor beni. Hiçbir şekilde ne denir ona e, şey yapamıyorum. Yolculukta mesela kitap okuyamam. Bir şey izleyemem. Bir ekrana sabit bakamam. Baktığım zaman hemen midem bulanır. Benim de araba tutuyor. Ben şeye de binemiyorum mesela. Sadece vapurda tutmuyor çok ilginç bir şekilde. Normalde mesela bazen denizde tutuyor beni. Ama vapurlarda tutmuyor. Çünkü vapurlarda hep gidiyorum, en arkaya oturuyorum. Böyle şey dışarıda, yaz kış bu arada hiç fark etmez. Ben kışın da dışarıda oturuyorum vapurlarda. Ne zaman İstanbul ki İstanbul'a gittim şeyden nefret ediyorum burada. Taksi kullanmak, işte ne bileyim başka bir araç kullanmak hiç sevmiyorum. Ya vapur kullanıyorum ya metrobüse biniyorum. Çünkü ikisi de çok rahat geliyor bana. Ve ne zaman vapura binsem hep karşıya geçeceğimde hep en arkaya geçiyorum. Tıkır tıkır gidiyorum oradan. Ben ya da bir kere midem bulanır ve her zaman on ikide kusarım geçer. Ne alaka? <laughs> on ikide mi? Saat mi belirliyorsun? Aa, vapur çok güzel. Vapura binmek çok güzel. Metrobüsle karşıya geçmek de çok güzel. Çünkü Boğaz Köprüsü'nden geçiyorsun ya. Boğaz Köprüsü'nden böyle geçerken falan aşırı mutlu oluyorum ben niyeyse. Hep de şey yapıyorum, o tarafa dönük gidiyorum. Aşırı hoşuma gidiyor.
Abla metrobüs rahat mı? Yani bence rahat. Ben rahat ediyorum. Öyle şeye takılmıyorum işte, çok kalabalık malabalık falan, o duruma hiç takılmıyorum açıkçası. <clears throat> Marmaray'a binemiyorum mesela. Çünkü Marmaray'da şeyi biliyorum ya, denizin altından gittiğini. Ben de acaba paranoya mı var ki? Çünkü bende şey çok fazla var. Ee, ya şu şöyle olursa, şu da böyle olursa, bu da böyle olursa ve ben böyle böyle bir şey yaşarsam. Ben de sürekli var abi bu. Özellikle son günlerde çok çok fazla var. Ya son günlerde böyle üç dört aydır sürekli olarak şey var bende yani. Sanki gerçekmiş gibi bir de yani sanki böyle gerçekleşmiş ya da gerçekleşmek üzereymiş gibi falan davranıyorum. Yo, anksiyetem var zaten, o zaten var. Olmayan var mı memlekette anksiyetesi? Var mı? Anksiyetesi olmayan zaten. Aa! Olmayan var mı? <laughs> Olmayan insan varmış hala. Helal olsun, olmayan varsa vallahi helal hoş olsun abi. Sizi tebrik ediyorum. Bence çok zor çünkü. E, hayatım boyunca hep dayanmaya çalıştım. Ama belli bir süre sonra insan kendisini bırakıyor ne yazık ki. <clears throat> Olmayan cindir. Ya olmayan cindir değil, olmayan tam tersine e, olmayan insan ne kadar güzel. Demek ki daha e, kendisini sağlam tutabilen insanlar var. Ben çok denedim ama olmuyor yani. Sen zayıflıyor musun? Ne açıdan? Karakter olarak mı? Karakter olarak çok zayıfladım. <laughs>